Merhabalar, iyi günler arkadaşlar. Our new topic. Have it first, have a nice day everybody. Our new topic, our new subject here in A two level is conjunctions, which is called linkers, değil mi? Neydi? Bağlaç olarak geçiyor arkadaşlar bu gramer ifademiz. Bağlaçlar başlığımız var. Şöyle bir ana hatlarıyla değerlendirelim bağlaçlarımızı. Örnekleri şöyle tahtada gösterilmiş. Biz bunları teker teker değerlendirelim. Conjunctions. Tekrar edelim telaffuzunu. Conjunctions. Bu teknik bir terimdir arkadaşlar. Bağlaçlardır. Clause dediğimiz ifadeleri, yani cümlecik diye ta- tabir edebileceğimiz ifadeleri birbirine bağlayan e, ifadelerdir. Bunların tabii kullanım ve bağla, bağlanma içeriğindeki çeşitli olumlu, olumsuz, sebep, sonuç gibi çeşitli içerikleri, örnekleri var. Onlara birlikte göz atalım değerli arkadaşlar. Conjunctions. There are several purposes of conjunctions. Ne dedik? Birden fazla purpose'ımız var arkadaşlar bu conjunctions, yani bağlaçlardan bahsederken. Örneğin, for example diyor, giving reasons, giving results, giving unexpected information. Tek tek analiz edeceğiz. O nedenle şimdilik böyle bir açık okuyup ifade etmekte şimdilik yeterli buluyorum. Uh, giving unexpected information, conjunctions join two clauses. Clause ifadesi de bir gramer terimidir arkadaşlar. Çeşitli kaynaklarda cümlecik diye tabir edilir. Ancak clause tek başına bir anlam birimi oluşturan cümlelerdir. Ancak bunlar bağlaçlarla birlikte birden fazla içerikle daha uzun nitelikte cümleler kurmamızı sağlayan ifadeler, evet, yapılardır diyebiliriz. Commonly used conjunctions include. Evet, commonly, what is commonly? Yaygın bir şekilde, değil mi? Popularly. Yaygın bir şekilde <clears throat> kullanılan bağlaçlarımız neler? Because, so, although, however gibi ifadeler. Biz bunları şöyle bir göz gezdireceğiz. <clears throat> Because'la başlayalım. Çoğunuzun bildiği bir ifadedir elbette arkadaşlar. Telaffuzu because, e, Türkçe'de çünkü diye tabir edebiliriz. Because is used to give reasons. Bu reason ifadesinin altını çizelim değerli arkadaşlar. Reason daha önceki derslerimizde de bahsettiğimiz gibi sebeptir. Neden bildirir. Because ifadesiyle biz herhangi bir yapılan eylemin neden sorusuna, yani neden yapıldığına, neden x nokta nokta olduğuna dair cevap aradığımızda e, because ifadesiyle cevap veriyoruz. Aslında şöyle bir kenara not edelim. Bildiğiniz bir soru ifadesidir. Why sorusu, neden, niçin sorusuna cevap verirken because ifadesiyle cümlelere başlarız. Bu genel, kat'i bir kural değil olmamakla birlikte en yaygın olanı because ifadesiyle verilen cevaplardır. Let's take a look at the example over here. We left early because the kids were at home. You see, we left early.
Sebep açıklama geliyor. Left early, leave, left değil mi? Erkenden ayrıldık sebebini söylediğimizde çünkü çocuklar evdeydi diye söylemiş oluyoruz arkadaşlar. Sebep sonuç bildirirken. <clears throat> Sonucumuz evden erken, X bir yerden erken ayrılmamız. Sebebi ise çocukların evde olması o esnada gibi. Gördüğünüz üzere reason result ilişkisi var arkadaşlar. Onu da şöyle bir not alalım. Reason result. Yani sebep sonuç ilişkisi görüyoruz arkadaşlar. Sebep sonuç ilişkilerinden bahsederken e, böyle kapsamlı cümleler oluşturabiliyoruz. Bir diğer bağlacımıza şöyle bir göz gezdirelim. Şu ifadelerimizi silelim arkadaşlar. Bir diğer bağlacımız so ifadesi. <clears throat> So is used to talk about purposes and results. Amaç ve sonuçları açıklarken so ifadesine bakıyoruz. Örneğimize bakalım aşağıdakine. <clears throat> I will go to bed now so I can wake up early in the morning. So, you see? Second clause, yani şu ifade arkadaşlar, I can wake up early in the morning ifadesi bir ilk ifade ettiğimiz cümlemizin sebebi, affedersiniz, e, hedefi, amacını bildiriyoruz arkadaşlar. Amacım ne? Yarın erken uyanmak. So, I will go to bed now. Yani şimdi erken, erkenden uyumaya gideceğim diye söyledik. Amacım ne? Yarın erken uyanmak. Bir amaç bildirdik. İki, I have cycled forty kilometers today, so I'm very tired. Cycled. What is cycle, guys? Cycle neydi? Bisiklet sürmek değil mi genelde? Bu kullanılır. kırk kilometre sürmüş. So, sonuç. Değil mi? I'm very tired. Oldukça yorgun olduğunu söylüyor. Yani yine bir sebep, bir sonuç bildirmiş. Burada bir sonuç bildirmiş olduk. Bir diğerinde amaç bildiriyorken burada sonuç bildirdik. Sonuç çok yorgunum. kırk kilometre bisiklet sürmekten söz ediyor arkadaşlar. So ifadesi de böylesi bir bağlaçtır. Arkadaşlar bu bağlaçlar bağlamında, bu bağlaçların kullanımına dair şunu hemen ifade edelim. Bunların bazı e, teknik gramer kuralları, kaideleri vardır. Biz şimdilik o, tek, o detaylara henüz girmiyoruz. Tanıtım, kullanım yerleri üzerine bir değinelim. İlerleyen derslerimizde bunların e, kurallarına, tense uyumlarına vesaire değineceğiz. Konuşacağız onları. Although, let's take a look at another one. Although. Bunu nasıl söyleyebiliriz? Şöyle bir göz gezdirelim. Although is used to give unexpected or different information. Unexpected. Bunun altını çizebiliriz. Beklenmedik değil mi? Umulmadık, tahmin edilmedik durumlarda ya da farklı bilgilerden söz ederken although'u kullanıyoruz. Yine Türkçe'ye çevirmek gayesini taşımamakla birlikte buna rağmen diye tercüme edebiliriz. E rağmen, a rağmen gibi. Örneğimize bakalım. Although there is pandemia, many people are still in the parks. Although ifadesi bir rağmenlik bildiriyor değil mi arkadaşlar? Nedir örneğin? Pandemiye rağmen pek çok insan parkta diye söyledik. Bir, e, bir çeşit concession, bir contrast oluşturduk. Note, you can also use even though alternatively. Although or even though. They are all the same. Neymiş? Alternatif olarak even though, although ikisini de kullanabiliriz arkadaşlar. İkisi de e, yaygın bir şekilde zıtlık, rağmenlik, nokta noktaya rağmen şöyle şöyle oldu diye söylediğimiz bağlaçlardan biridir. However, however, hatta İngilizlerin telaffuzuyla however, however diye çok duymuşluğum vardır. Ee, ben o kadar telaffuz etmeyi, o tonda telaffuz edebilmeyi tercih edemiyorum desem bilemeyeceğim. En azından tercih etmiyorum diyebilirim. Çok iddialı olmasın. However is used to contrast two things. Aslında arkadaşlar however but değil mi? Kabaca but dediğimiz ancak fakat ifadesinin biraz daha e, derecelendirerek, daha üslubu bir ton yukarı çekerek, kibarlaşarak söylediğimiz bir ifadedir. Ben buna en çok gel gelelim ifadesini çok yakıştırıyorum. Türkçedeki gel gelelim, ancak, fakat gibi bir ifadedir. Örneğimize bakalım. I really like the dress. However, it doesn't fit me. Evet, elbiseyi çok beğendim. Ancak it doesn't fit me. Bana olmadı diyor. Ancak, fakat değil mi? Yine but ifadesinin bir çeşit e, farklı bir kullanımını gördük. Burada arkadaşlar notumuzda <clears throat> always diye bir ifade var. Ancak bunun altını çizmek zorunda değiliz. Bunlar e, noktalama işaretleriyle ilgili detaylar. E, noktalı virgül kullanınız diye bir ifade var. Ancak evet, bu da önemli bir detay. However'dan önce bir de ardından koma kullanıyoruz arkadaşlar. Koma gördüğünüz üzere koma virgüldü değil mi? However ifadesinden sonra e, evet virgül çok sık kullanılır. Buna dikkat etmenizi öneririz arkadaşlar. <clears throat> Eğer ayrı ayrı iki cümle kullanacaksak eğer yine gördüğünüz üzere I really like the dress dot dot nokta koyduk. However yine virgül it doesn't fit me. Yine virgül koymayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bunlar yazım kuralları ile ilgili bazı detaylar. Bir de zaman bağlaçlarına göz atalım arkadaşlar. Bunlar daha önceden de duymuş olduğunuz, görmüş olduğunuz ifadelerdir. Şöyle bir göz gezdirelim. Time connectors değil mi? Yani zaman bağlaçlarımız. Before, after, until, till, up to üçü de Three of them are used in the same way. Or during. During. Hatırlayalım. Before, earlier than something. Değil mi? Önceydi. Örnek cümlemize bakalım. I came to the cinema before they closed it. Kapanmadan önce geldim. Çok karmaşık bir ifade değildir. After, later than something. Bakın bir zıtlık oluşturdular. Bir şeyden sonra diye söyledik. söyledik. <clears throat> We watched the show after you went to bed. Değil mi? Uyuduktan sonra show izledik. Görsel bir şeyden söz ediyor. Until, till, up to. Bunu, bunu belki duymamış olabiliriz arkadaşlar. Bugüne kadar, şu ana kadar ya da a kadar, e kadar diyelim. İlla bugüne kadar demeyelim. A kadar, e kadar. Ne gibi şeyler? Bakalım, people won't be able to go out until the curfew ends. Curfew şu günlerde hepimizin bildiği bir ifade değil mi? Sokağa çıkma kısıtlaması için kullanılan İngilizce'deki sözcük curfew'dur. Curfew son olana kadar, bu kısıtlama bitene kadar insanlar dışarı çıkamayacak diye söylüyor bu ifade. Yine gördüğünüz gibi e kadar, a kadar diye söylüyor. Son ifademiz during ise during boyuncadır arkadaşlar. Bir x bir şey boyunca. She has gained five kilos during the quarantine. Karantina boyunca ne diyor? beş kilo aldı. Boyunca, esnasında. Hatta arkadaşlar hatırlayın, yani böyle anonslarda falan duyarsınız. İşte uçuş boyunca telefonlarınızı kapatın, yolculuk boyunca şunu yapın, kemerlerinizi bağlayın falan. Ben de çok duyardım değil mi? Hatırlıyorum açıkçası öyle anonslarda hatırlayın. Ben bunu hep öğrencilerime paylaşırım. Please keep off your phone during the flight. Değil mi? Uçuş boyunca kapalı tutun diyoruz. Gibi gibi. Belki buradan hatırınızda kalabilir. Bunlar böyle benim hatırımda kalan ses olayları. Bu tabirleri, wordingleri e, daha akılda kalıcı olması için yaptığım çeşitli trick dediğimiz şeyler, oyunlar diyebiliriz arkadaşlar. Evet, bu bağlaçlar bahsini şimdilik burada tamamlayalım. Bir tanıtıcı nitelikte bir ifade olsun. Ee, bir sonraki derste dilerim görüşürüz arkadaşlar. Notlarınızı almayı, düzenli bir şekilde çalışıp kendimizi ilerletmeyi unutmayalım. İyi günler diliyorum arkadaşlar.